Bak mesela Go bir de, Go bir de aynı mantıkta bir fon. Go bir'de birazcık daha şey var.
Tabii.
Daha, e, yüksek sabit getirili kısmı. Yani, e, Go bir daha da az risk seven yatırımcılar için. Mesela A R L dört ama Go bir bir ve iki arasında gidiyordu. O yüzden, e, bu dönemde mesela Go birin daha iyi bir performans göstermiş olması lazım.
Bakalım. Gerçekten de öyle. Evet.
Bak orada yüzde bir negatif getirdi. Yani ikisi biraz farklı fonlar. A R L birazcık daha uzun vade risk alabilecek. Go bir ise ben mevduat üzerinde getireyim, başım da ağrımasın, öyle negatif getiri de görmeyeyim diyen yatırımcılar için, e, bir şey. E, dolayısıyla bir fon. E, o anlamda aslında otonom portföy, e, de burada değerli bir alternatif. Tabii bizim bu, e, ürünleri konuştuğumuz, sattığımız dönemlerde böyle otonom portföyler yoktu. Biz kendimiz kendi otonom portföylerimizi yaratmaya çalışıyorduk. O yüzden o anlamda size de teşekkür ediyoruz. Burada çok kolaylaştırıyor işi yani. Bir içerin, içerisindekilere bakalım mı Go birin aslında?
Hadi bakalım.
Ben de biraz şey yapayım, kopya çekeyim. Ee, bana soru soranlara hangi fonları söyleyebilirim diye. Burada Foneria'nın seçtikleri üzerinden. Şöyle bir baktığımızda para piyasası fonları zaten ön planda. İyi para piyasası fonları, yüksek getirili. A K iki, senin niye A K ikiyi bu kadar çok sevdiğin belli oldu. Çünkü Foneria çok seviyor. G A bir, bak mesela ve H, H V K yerine G, G A bir de, e, olabilecek fonlardan bir tanesi.
Bu da çok
Yani bu da finansman bonusunu içinde taşıyor. I H, e, yerli hisse senedi, altın fonu, altın fonu, Avrupa, blockchain gayet güzel. Yani daha nasıl bir şey olsun ki? Hem, e, çok hareket etmesin hem de piyasadaki oluşan fırsattan faydalansın. E, zaten, e, yıllık getirisi elli altı, mevduat eşleniği de elli altı oluyor.
Aynen öyle. elli altı.
Yıllık getirisi elli altı olduğu için mevduat eşleniği de elli altı oluyor. Gayet güzel. Daha yani ekstra bir şeye gerek yok.